Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, Chef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Çilekli Tarifler serimizin üçüncüsüne geldik. Bugün sizlere çilekli magnolia tatlısı yapacağım. bir litre sütümüz var, çileğimiz var, üç yemek kaşığı unumuz var, iki buçuk yemek kaşığı nişastamız var, bir paket vanilya, bir tane yumurtanın sarısı, bir su bardağı toz şeker, bir paket krema ve bebe bisküvisi kullanacağım. Ben rondodan geçirdim böyle bu şekilde bebe bisküvilerini. Normal yulaflı bisküvilerle de yapabilirsiniz ama ben bebe bisküvisiyle daha çok yakıştırıyorum. Çileklerimi de yıkadım, ayıkladım, böyle ince ince dilimledim. Haydi bakalım tatlımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle krema ve vanilya hariç tüm malzemeleri sütümüzün içerisine ekliyoruz. Yumurta sarımız, unumuz, şekerimiz, nişastamız. Ocağımızı almadan önce böyle hepsini ekliyoruz ve çırpıyoruz. Topak topak olmasın diye soğukken böyle çırpalım. Daha sonra ocağımıza alıp pişirelim. Göz göz olunca da alacağız. Şöyle ocağımıza aldık, çırpmaya başladık arkadaşlar. Altını çok açmıyoruz. Zaten muhallebi kıvamına gelince, fokurdayınca, göz göz olunca kapatacağız ve vanilyasını ekleyeceğiz. Muhallebimizin kıvamına bakın, koyulaşmaya başlıyor. İyice çırpalım ki dibine tutmasın, dibi yanmasın. Bakın muhallebinin üzeri göz göz olmaya başladı. Altını iyice kısalım. Bir dakika daha böyle çırpalım. İçerisine nişastamız, unumuz çiğ çiğ kokmasın. Zaten iyice çırpacağımız için kremayla hiç kokmayacaktır. Şöyle biraz daha çırpalım, ocaktan alalım. Şöyle yanımıza aldık muhallebimizi. Bir tane şekerli vanili İçerisine ekliyoruz. Tereyağı eklemiyoruz çünkü bir paket krema ekleyeceğiz. Krema da yeterince yağlı ve güzel lezzetli olduğu için hiç gerek yok. Şu an kremamızı eklemiyoruz yalnız. Bunu arada böyle üzeri kabuk bağlamaması için çırpa çırpa soğutacağız. Eğer buna zamanınız yoksa, üzerini kabuk, kabuk bağlamasını istemiyorsanız bir streç filmle kapatabilirsiniz veya ben tencerenin kapağını kapatıyorum. Soğuyana kadar bekliyorum. O zaman üzeri kabuk kabuk olmuyor. Kremamız soğudu. Arada bir karıştırdığım için de kabuk bağlamadı. Çok güzel soğudu. İçerisine hemen bir paket süt kremamızı ekliyoruz. Onu ekledikten sonra ister mikserle ister böyle bu şekilde elinizle çırpabilirsiniz. Böyle iyice çırptık. Soğuttuk. Çok güzel pürüzsüz bir hale geldi. Şimdi ben bunu krema sıkması e, tor- torbaya veya benim bir aparatım var, ona koyacağım. Siz dilerseniz kaşıkla da koyabilirsiniz. Ben böyle bardakların içine dökerken kenarlarına dökülmesin, yapışmasın diye bir aparat kullanacağım. Kremamızın bir miktarını şöyle alabildiğince içine döküyoruz. Böyle daha kolay oluyor transfer etmesi. Hiçbir yere de dökülme olmuyor, yapışma olmuyor. Bütün kremamızı döktükten sonra ağzını kapatalım. Öncelikle şu kremamızı şuraya alıyoruz. Çileğimizi alıyoruz. Bardaklarımızın en dibine bisküvilerimizi ilave ediyoruz. Şöyle kontrollü bir şekilde birer kaşık bir dökelim. Daha sonra düzelteceğiz. Bebe bisküvisiyle çok beğeniyorum ben bu tatlıyı. Ramazan'da da sütlü tatlılar çok hafif oluyor. Bu yüzden sütlü tatlıları daha çok tercih ediyoruz. Şöyle. Eğer bisküviniz yetmezse iki pakette kullanabilirsiniz. Şöyle bisküvilerimizin kenarından çileklerimizi dizmeye başlıyoruz. Güzelce dizelim ki düşmesin, dökülmesin. Bayağı hafif, çok lezzetli bir tatlı oluyor. Bu şekilde dizeceğiz. Şöyle bir de size yakından göstereyim. dört tane çilek ekliyorum. Buna dört tane ekledik. Buna da dört tane ekliyoruz.
Böyle bu şekilde. Arada bir düşüyor ama sorun değil. Krema girerse hallolacak. Böyle hepsinin dört kenarına ekliyoruz çileklerimizi dikkatlice. Ee, ben yaklaşık iki paket bebe bisküvisi kullandım. Siz dilerseniz yulaflı burçak bisküvilerden de kullanabilirsiniz. Petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. İlla ki bebe bisküvisi eklenecek diye bir şart yok. Elinizde hangi malzeme varsa onu kullanabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi çileklerimizi de dizdik. Hepsini iyice dizelim. Şöyle bir tane yakından kremamızı dökerken size bir göstermek istiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi rahatlıkla çok kolay bir şekilde hiçbir yere sıçratmadan kremamızı içerisine döküyoruz. Çileklerimizi dizdik. Hepsine teker teker kremamızı döküyoruz. Eşit derecede olacak şekilde bakıyoruz. Daha tadına bakmadan bile çilek, krema ve bisküvi kokusu beni benden alıyor. Şöyle bakın, hiçbir şekilde bir yere sıçratmadan transfer ediyoruz. Yakından göstereyim. Harika. Bütün kremalarımızı kaselerimize, kupalarımıza yaydık. Şimdi en üstüne böyle, e, kalan bebe bisküvilerimizi döküyoruz. Gerçekten enfes oluyor. Hem pratik, çok vaktinizi almıyor. Her zaman olduğu gibi size çok zor olmayan tarifler vermeye çalışıyorum. Hem de gerçekten inanılmaz derecede hafif bir tatlı oluyor. Son bardağımızın, kupamızın üzerine de bisküvimizi ilave ediyoruz ve süsleme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Hepsinin üzerine şimdi ikiye böldüğümüz çileklerimizi, bir de güzel şöyle yeşil nanemizi koyalım. Böyle çok hoş duruyor bu şekilde. Dilerseniz bunu çilekle değil de başka meyvelerle de yapabilirsiniz. Mesela muzla da çok yakışıyor. Bugün evinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Zaten kremalar, e, çok güzel yakışıyor. Böyle bisküviler, kremalar tüm meyvelere çok yakışıyor.
Evet arkadaşlar, magnolyalarımız hazır. Gördüğünüz gibi buzdolabında dinlendi. Harika bir kıvamla, harika bir tatla işte karşınızda. Görüntüsünü çok seviyorum. Böyle e, porsiyonluk misafirleriniz için tarifler daha hoş oluyor. Hemen kolayca ikram edebiliyorsunuz. Tariflerimi denerseniz eğer lütfen Instagram adresinden bana fotoğraf göndermeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın. Hint mutfağı tarifleri mutfağınıza geldi. Zencefil ve zerdeçalı unutmasak bari. Jalebi tatlısı ve chicken biryani. Bu alemde Chef Esra en iyisi yani. Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın.